Yemeğini yedikten sonra kedicik <laughs> neşelendi. Şimdi oyun zamanı diyor. <laughs> Oyun oynamak istiyor.
Yat bakalım yat.
Ama tırnakları varsa bizi tırmalar mı acaba? Ben biraz tedirgin oluyorum. Bak bak bak, oyuncu kedicik. <laughs> Sinirlendi
Tırmalamadı mı?
Ben ip getireyim.
sanki. Bu o kadar yaramaz, o kadar yaramaz bir kedicik ki kendi kendine geldi, burayı kendine ev seçti. Hiç de gitmiyor bahçeden. Nasıl yaramaz, nasıl yaramaz. Fatih Selim abisi de onu çok seviyor. Ben ona kızınca diyor ki kızma anne, ben onu çok seviyorum diyor.
Gel. Gel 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 gel.
Bugün ne yapmış biliyor musunuz bu yaramaz?
Gel. Gel koş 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 koş.
Çiçek saksılarının dibindeki bütün toprakları eşelemiş patileriyle, yerleri çamur yapmış. Ondan sonra oraları çiçekleri koparmış atmış.
Gelmeyecek misin?
Nasıl yaramazlıklar yapmış bir görseniz.
Gel.
Beni görünce de nasıl saklanıyor, kaçıyor.
Gel. Salıncakla da oynuyor.
<laughs> Benden korkuyor biliyor musunuz? Ayakları çamurlu çamurlu sandalyelere çıkmaya çalışıyor. Ayakların pis dedim.
Kaçarken virajı nasıl alacağını şaşırıyor.
Evet, ayakların pis, senin ne işin var sandalyelerin üstünde? Yaramaz şey.
Kesin kovalıyor.
İstemiyor. Büyük kedi geldi diye ona sinirlendi. Burası benim evim, git senin evin değil diyor Fatih Selim.
Bak bak kuyruğunu oynuyor.
<laughs> Biraz önce sinekleri kovalıyordu biliyor musun anneciğim? Bak yine toprakların üstüne çıktı. Bak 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 saksıları.
Gel.
Saksıları yine kurcalayacak.
Gel Pamuk.
Akıllanmadın mı sen hala? Hı? Sen hala akıllanmadın mı?
Akıllıyım ben zaten. Akıllıyım de.
Biraz önce ben sana kızmadım mı? Bak bak bak. <gasps> Şu hareketlere bak bak. Görüyor musun Fatih Selim?
Kedicik.
Bak benden de korkmuyorsun demek hala. Hı? Az önce korkuyordun, ne oldu?
<laughs> Gel.
<laughs> Toprakları eşeleyemezsin.
Gel gel ben sana kaldırmayacağım.
Çiçekleri bozamazsın, tamam mı? O toprakları ayakların pis oluyor.
Hepsini bozacağım. Hepsini bozacağım Tuğba teyze.
Hayır. Sakın.
Hepsini bozacağım onları.
Fatih Selim, ne yapmalıyız bunu öğretmek için anneciğim? Bunu eğitmemiz lazım.
Gel.
Saksılara dokunmaması gerektiğini öğrenmesi gerekiyor.
Gel Fatih Selim abimin yanına çık hadi. Çık Fatih Selim abimin yanına.
Bak bak bak, burada da bir tane kedicik var. Bunun üç tane yavrusu var. Üç tane yavrusunu da akşamları bize getiriyor <laughs> yemek yemeye. Ama bu yavrunun annesi yok galiba. <laughs> Bu tek başına. Artık annesinden ayrılmış herhalde. Süt emmiyor, bize geldi. Burada nasıl olsa çok mama var diyor. <laughs> Bu evde diyor balıklı mamalar var. Ben en iyisi hep burada takılayım diyor. Gitmeyeyim diyor. <laughs> Şaşkın. Bak seni gidi seni. Seni gidi seni. Seni gidi seni. <laughs> Seni bir yakalarsam. Seni bir yakalarsam.
Tuğba teyze senden korkuyorum biraz ama. Biraz senden korkuyorum.
Korkuyorsun da ondan mı toprakları eşeledin hep?
Senden birazcık korkuyorum.
Benden korkuyor mu Fatih Selim? Senden korkuyor mu?
Gel babacığım gel al sen oynat hadi al.
Senden kork.
Fatih Selim gel.
Hadi gel bir sevelim onu birazcık, gel. Dokunalım mı ona?
Gel. Gel sevelim.
Hadi sevelim birazcık.
Gel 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 kızım gel. Gel gel.
Kaçma kaçma, tamam bir şey demiyoruz.
Gel gel.
Sen minik bir yavru kuşsun.
Gel.
<laughs> Aa, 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 aa.
Gel gel. Gel.
Şımarık seni. Sevmek istiyoruz, ne oluyor?
Gel.
Miyavlıyor bir de bak.
Mama verelim ona birazcık.
<laughs> Fatih Selim senin eline atlayacak.
Baksana. Tırmalamaya çalışıyor. Az önce, az önce beni tırmalamaya çalıştı.
Tırmalamak yok. Hayır, tırmalamak yok lütfen. Tırmalarsan olmaz, bozuşuruz. Biz seni seviyoruz.
Sana biraz mama verelim mi?
Hem korkuyor. Bak.
Gel hadi mama almaya gidelim. Yürü gel.
Hadi gel, mama almaya gidiyorlar bak.
Yürü gel. Gel.
Koş koş koş, mama alıp gelin hadi.
Az önce...
Gel önüne gel.
Aha, öbür kedi de geliyor. Bak onu istemiyor. Ah, ona nasıl kızdı. Fatih Selim gördün mü? Ona yemek bile vermek istemiyor. İşte mama geliyor. Gel. Gel hadi gel, tamam. <laughs> Mamanın peşinden de koş, tamam.
Gel.
Aa, öbür gri kedi de geldi. Fatih Selim, kediler çoğalmaya başladı yine dünkü gibi. Balıklı mama geldi. Bakın mamalar burada. Bu gri kedi de çok tatlı. Bak onu seviyoruz biz. Gel sevelim. Onun da yavruları var biliyor musunuz? Onun da üç tane yavrusu var.
Aa, bak.
Ah canım benim. O da yemek yemek için sırasını bekliyor. Herkes birbirine saygı gösteriyor. Kimse kimseyi yemek yerken rahatsız etmiyor.
Gel kızım gel.
Ah benim güzelim.
Gel kızım gel. Gel. Gel kızım.
Mutlu kedicik.
Gel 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 gel. Gel.
Hadi git.
Gel.
Git sevsin seni.
Ne haber adamım? Ne haber?
Oo.
İyi misin?
<laughs> Yavruların ne yapıyor bebeğim?
Görüşmeli iyi misin sen?
Acıktın da mı geldin?
Bebişler nasıl? İyi mi bebişler?
Bebeklerin nerede? Ha? Hani bebeklerin?
Ee, canım benim.
Oo, mutlu oldu. Pırlıyor mu?
Evet. Motorlar çalışıyor.
Güzelim benim. Yavru kuşum.
Aa.
Bak o da ham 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 mamasını yiyor orada.
Evet, mamasını yiyor.
Gördün mü? Çok güzel yemek yiyor.
Hadi gel. Gel mama yiyelim gel. Gel.
Bak hadi sen de mamanı ye gel.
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 İzin veriyor sana bak hadi gel. Ufak minnoş kedicik yemeğini yedi. Sen de yiyebilirsin mesela.
Gel sen de ye gel.
Bakalım ona izin verecek mi? Vermeyecek bence. Tabağı biraz ona getir bakalım.
Gel al.
Bak. Bak orada. Hadi ye. Ah canım benim acıkmış.
Mama.
Kıyamam ben ona. Bak o da sırasını bekliyor. <laughs>
Etmeyi hiç bırakma.
Ama kedicik abin şimdi bisiklete binecek. Birazcık kenarda dur sen. <laughs> Tamam tamam ben kenara kaçarım diyor. Bak Fatih Selim gördün mü? Sana izin verdi. <laughs> Fatih Selim böyle bisikletine biniyor. Yavru kedi de oyun zannediyor. Bisikletin peşinden koşturuyor.
Arkadaşlar hızlı gideyim mi?
Hızlı gidiyorsun zaten. Rüzgar gülün de dönüyor.
Hayır, biraz daha da hızlı gideyim.
Daha da mı hızlı gideceksin? Git bakalım. Görebiliyor musunuz Fatih Selim ne kadar hızlı gidiyor? Evet bakın. Oradan karşıdan bir de dönüp gel bakalım. Bakın şimdi karşıdan dönüp gelecek. Hep birlikte takip edelim Fatih Selim'i. Gel Fatih Selim, bekliyoruz seni.
Tamam, geliyorum.
Hadi gel anneciğim.
Geliyorum.
Geliyor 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 Fatih Selim geliyor.
Uçacağım şimdi.
Yaşasın. Bravo benim oğluma. Akşam oldu biraz, e, hava karardı. Kameramızın ışığı yetersiz geliyor, o yüzden ben kamerayı kapatayım en iyisi, değil mi?
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay, görüşmek üzere.
Bay bay.
Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Bay bay.
Bay bay.